Çevre ölçüyoruz. on sekizle değişik güzel sorularla devam edelim arkadaşım. Yandaki şekilde A E G I, hemen gözümün ucuyla da bir bakıyorum, tamam mı ben çocuklar? A E G I karesi dört eş kareden oluşmuştur. Tamam. A B C D karesinin çevresi yetmiş iki santim ise A B C D, A B C D yetmiş ikiymiş arkadaşlar. D E G H dikdörtgeninin çevresi kaç santimetredir? D E G H'yi bulursam D E G H. Şimdi bana verilen arkadaşlar ilk bilgi yetmiş iki santim. Neresiydi? A B C D. Şöyle bunu bir renkli göstermek istiyorum size. Buranın çevresi yetmiş iki ise arkadaşlar ben buradaki bir kenarı nasıl bulacağım? Hemen yetmiş ikiyi kaça böleceğim? Tabii ki dörde böleceğim arkadaşım. Neden? Bu bir kare ve bulduğum cevap benim A B C D karemin bir kenarı olacak. yetmiş iki bölü dört, yetmiş ikiyi dörde böldüğümde on sekiz çıkıyor. Neden? iki defa ikiye böldüm ya da artık biliyorum. Kullandıkça da biliyorum. on sekiz nedir arkadaşlar? Santimdir. Yani burası on sekiz, her yer on sekiz. Doğru mu? Peki bana ne soruyor? Bence soru bitti. D E G H dikdörtgenini soruyordu. Onu da bir yeşille çizeceğim. D'den E'ye geliyorum. E'den G'ye, G'den H'ye. Şunu da şöyle çizeyim de belli olsun arkadaşım, tamam mı? Şimdi benim bildiğim neydi arkadaşım? D C on sekizde C H de on sekizdir. Doğru mu? H G de on sekizdir. Yani buradaki her kenar on sekizdir. Peki bana neyi soruyor? Dikdörtgenin çevresini soruyor. Kaç tane on sekiz var? Hemen bir bakalım arkadaşlar. altı tane gördüm. on sekiz çarpı altıdan var mı kafasından yapabilen? on sekiz çarpı altı kaçtır? Şöyle yapılır. Neyse. altı kere on altmış, altı kere sekiz kırk sekiz, altmış, kırk sekiz daha yüz sekiz. Ya da şöyle de yapılabilir. Bana santim miydi? Evet, santimi şuraya sığdırayım. Ya da şurası yirmi olsaydı altı kere yirmi yüz yirmi. Bak iki tane fazla yaptım. altı kere iki on iki. Şöyle olduğunu düşünseydik hadi. altı kere yirmi olsa yüz yirmi olacaktı ama ben on sekizi iki fazla yaptım. Şu iki ile de altıyı çarparsam on iki. Bu fazlalığı geri alayım. İşte yüz sekiz. Buradan da gidilir isterseniz. Çok da önemli değil. Nasıl gidersen git. Bak burada işlem hatası yapma. Kısa bir sürede yap. Nasıl yaparsan yap. Ben klasik yapmıyorum. Sizi de alıştırmak için biliyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Hadi senin soruna bakalım. Az kalsın unutuyordum yine. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hadi sıra sende, on sekizde senin sorunu da çözelim bakalım. İkimiz de aynı cevabı bulabilecek miyiz? on sekizde görüşmek üzere.